Herkese merhaba. Adana hakkında bilmeniz gereken 10 şey. Hadi başlıyoruz. Adana 3500 yıllık bir tarihe sahiptir. Hititler tarafından kurulmuştur. Arkamda gördüğünüz taş köprü dünyanın kullanılan en eski köprüsüdür. Adana'da yine tarihi olarak birçok mekana ev sahipliği yapan bir şehirdir. Yapıldığı yıllarda Orta Doğu'nun en büyük camisi olarak adlandırılan Sabancı Merkez Camii tam 36 bin kişilik kapasitededir. Ve Adanalılar diğer camilerle kıyasladığında camimizi, yani Adana Merkez Camii'nin kapasitesiyle değerlendirirler. Adana'nın kendine has bir dili de vardır. Mesela sürahiye bodiç, cama cıncık, yeni alınmış bir şeye mesela arabaya cıncık gibi araba, züccaciye dükkanına cıncıkçı, domatese bandura gibi kendine has kelimeler kullanır. Mesela anladın mı ya ayıkün mü gibi kendine has dili olan bir şehirdir. Şimdi Adana'da bazı mahalleler vardır, böyle içine girilemez denir. Bunlardan bir tanesi de Hürriyet Mahallesi'dir. Hatta bu mahalleyle ilgili bir dizi çekilmiştir. Türkiye'de de bayağı ünlü olmuştur. Bu girilemez denilen olay tabii bir şehir efsanesidir. Bu mahalleye rahat rahat girilebilir. Şimdi ben yolu şöyle baştan bir gösterdim. Şimdi içine doğru girip mahalleyi size biraz gezdireyim. Adana sinema, sanat, spor dünyasına birçok ünlü yetiştirmiştir. Fatih Terim, Hasan Şaş futbolculardan, Orhan Kemal, Yaşar Kemal yazarlardan, Abidin Dino ressamlardan, Haluk Levent, Ferdi Tayfur, Atilla Taş, Yaşar, Feridun Düzağaç şarkıcılardan. Aynı zamanda Müslüm Gürses Adana'da büyümüştür. İbrahim Tatlıses bir dönem Adana'da yaşamıştır. Ve Bülent Ersoy ilk kez Adana'da sahneye çıkmıştır. Orada bir vurulmuş ama onu biz çok göz ardı edebiliriz. Adana 3. sayfa haberlerine çok konu olmuştur. Bunun sebebi aslında Adana'da çok fazla olay olduğu için değil, Adana'da, Adana Adliyesi'nde Türkiye'nin ilk basın bürosunun kurulması sebeplidir. Şimdi basın bürosu Adana'da kurulunca tabii değişik olaylar Adana'dan çıkmış oluyor ama aslında ülkenin her tarafında olan olaylar Adana'da bir miktar daha fazla ulusal basına yansımış oluyordu. Adana birçok etnik grubun bir arada yaşadığı huzurlu bir kenttir. Ne kadar dışarıdan öyle görülmese de Adana'da farklı kültürler, farklı inanışlar, farklı ırklara mensup insanlar birlikte hiç sorunsuz yaşarlar. Bunun iyi bir örneğidir Adana, hoşgörü memleketidir. Şehir ile anılan birçok lezzete sahiptir. Dünyaca ünlü. Dünyanın her tarafında gidince göreceğin şey şudur: Adana kebap. Bir de Adana'nın şalgamı vardır. Bence dünyanın en sağlıklı ve en güzel içeceği. Yani kola içeceğime kesinlikle Adana şalgamı içerim.
Ardından Adana'nın sokak lezzetleri vardır. Mesela şırdan, koyunun 4 bölümünden bir tanesiyle yapılır. İçine pirinç, et ve değişik baharatlar konulur. Muhteşem bir lezzete kavuşur. Ardından fellah köftesi, içli köfte. Dünyanın her tarafında milkshake içebilirsiniz ama Adana'nın muzlu sütünü başka hiçbir yerde bulamazsınız. Adana bu gastronomi gelişiminde sürekli bir yenilik çıkartmaktadır. Mesela son zamanlarda Türkiye'nin dört bir tarafına yayılan Adana böreği vardır. Aynı zamanda Adana'da meşhur olan fenomenler vardır. Mesela bunlardan bir tanesi tostçudur. 80'lerde ve 90'larda Adana'da Sabancı ailesinin varlığı büyük şekilde hissedildi. Pilsa, Sasa, Temsa gibi onlarca fabrikaları vardı. Burada on binlerce Adanalı çalışıyordu. Hatta bir dönem Adana'nın, hani Sabancılar her işletmesinin arkasına sağ yazıyordu ya, bir dönem Adana'nın Adana sağ olacağı bile konuşuluyordu. Aynı zamanda Akbank'ın, Sabancılara ait Akbank'ın adının da Adanalılar ve Kayseriler Bankası olarak geçtiği de biliniyor. Adana tarımı ile meşhur bir şehirdi. Bereketli Çukurova topraklarıydı. Dı diyorum çünkü maalesef şimdi eski gücü yok. Mesela çok meşhur olan pamuğu, filmlere konu olan pamuğu şimdi Mısır'a verdik. Narenciye maalesef artık Adana'da eskisi kadar rağbet görmüyor. Değişik tarım ürünleri maalesef Adana'da eskisi kadar bereketli değil. Bu arada sanatçılar kısmında unuttuğum biri var. Şu an pamuk deyince aklıma geldi. Yılmaz Güney Adana'nın kült isimlerindendir. Sinemanın çirkin kralı. Onu da rahmetle anıyoruz videoyu kapatırken. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone ol tuşu sağda solda bir yerde olsa gerek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Kelleyi yeniden bu yola koyduk. Ya hep ya hiç. Bundan sonra gelenler ancak mezarını ziyaret edecekler.
O çok şerefli görünen, halka yardımcı görünen soyguncu babanıza söyleyin, bizim 50 liralık bir sadakaya ihtiyacımız yok. Parası bu kadar çoksa saklasın, mezarında lazım olur.